Eylül'ün şifrelerine hazır mısınız? Bir tarafta enflasyon, bir tarafta aşk olacak. Enflasyondan canımız sıkılacak ve ilk haftanın sonlarından itibaren ayın sonuna kadar aşka tutulacağız. 16 Eylül yazın bir kenara, kimi aşkların tanışması, başlaması, evlilik tekliflerini vermekte. Bu ay kalbinin gücüyle hareket edersek hem maddi hem manevi zorlukları aşabileceğiz. Okullar açılıyor, eğitime yeni başlayan minik kardeşlerime şimdiden kolaylıklar diliyorum, zihin açıklığı diliyorum. Anne ve babaları tebrik ediyorum. Allah kolaylık versin. Sonbaharda şartlarımızı zorluyoruz. 31 Ağustos'taki dolunayın etkisi Eylül'ün ilk yarısına kadar aktif, kimilerine çok yarayacak. Üzerinde emek verdikleri, uğraştıkları konularda sürpriz kazançları beraberinde getirecek ve bu 15 Eylül'e kadar sirayet edecek. Bu süreçte yeni fırsatlar gelebilir ancak eski projeleri tekrardan değerlendirmekte fayda var. Dolunayın etkisi okula başlayacak küçüklerimiz ve gençleri sudan kaynaklı rahatsızlık haberleri, sağlık problemleri gündeme oturabilir. Enflasyonun ciddi manada hissedileceği bir ay. Venüs, aşkın ve paranın gezegeni 4 Eylül'de direkt seyre geçiş yapacak ve biz fanilere bir nebze olsun rahat nefes aldıracak. Ancak yavaş seyirde olduğundan hemen işlerinizin düzelmesini, aşkta iyileşmeyi beklemeyin. Daha sonrasında Eylül'ün ilk haftası iletişim açısından önemli, insanlarla görüşme, anlaşma, tanışma açısından uygun ancak retro seyrinde olduğundan biraz daha dikkatli olmakta fayda var. 8 Eylül Güneş'in Jüpiter'le olumlu etkileşimi ilk haftanın en şanslı günü olacak. Özellikle eğitim, tanıtım, satışlarla ilgili görüşmeler açısından çok ideal, değerlendirin. Eylül'ün ikinci haftası 15 Eylül'de Merkür direkt seyre geçiş yapıyor ve gerçekten o yazın bunalımını, rehavetini, mental anlamdaki zorlukları artık geride bırakacağız ve yavaş yavaş kışa hazırlanma, tempolu yürüyüşe başlıyoruz. Yani hayat gerçekten bize güzel taraflarını göstermeye başlayacaktır. 16 Eylül Cumartesi ikinci haftanın aşk için en şanslı günü. 15 Eylül'deki Başak Burcu'nda yeni ayın etkisi hem finansal hem de aşkta yapılacak yeni atılımları göstermekte. Demek ki artık sonbahar moduna giriş yapmış oluyoruz. Enerjimiz değişiyor. Sürpriz gelişmeleri beraberinde deneyimleyeceğiz bu arada. Güneşin Uranüs, Venüs'ün Jüpiter'le de karesi 17 Eylül Pazar günü, bugüne dikkat.
Özellikle 17, 18, 19 Eylül'de herhangi bir şekilde yatırım ya da ani kararlar vermeyin. Global anlamda doğal afetler, yer sarsıntıları ama çok ütopik bir şekilde değil de orta karar bir şeyler olabilir. Bugünlerde emin olmadığınız harcamaları yapmamanızı tavsiye ederim. 21 Eylül'de Güneş'in Plüton'la olumlu açısı zorlukların üstesinden gelmemize aracı. 23 Eylül'de Güneş Terazi burcuna geçiş yapacak ve sonbaharı, mevsim geçişini dolu dolu hissedeceğiz. Doğum gününüz kutlu olsun sevgili teraziler, gökyüzünde yıldızınız parlasın. Eylül'ün son haftasında Merkür'ün Jüpiter'le olumlu etkileşimi ticari konularda şansı getirecek. Satış, tanıtım, yayma açısından güzel fırsatlar, önemli kişilerle görüşmeniz mümkün. 28 Eylül'e yine dikkat edelim lütfen. Çünkü buradaki Venüs-Uranüs karesi ani beklenmedik piyasa oynaklıklarını, kriptolarla ilgili sıkıntıları, problemleri de beraberinde getirebilir. Ani dalgalanmalar yaşanabilir. Ayın sonunda yaşanacak Koç dolunayı özellikle dikkat, savaşı öne çıkartmakta, gerginlik çıkartıyor. Ege ve Akdeniz'de yani denizlerde ayın 15'inden itibaren sınırlarla ilgili sorunları da beraberinde getirecektir. Ve ilişkilerde, ticari konularda sıkıntıların sonlandığı, her şeyin açık ve net olacağı bir döneme giriş yapacağız. Ve Eylül ayının transitlerinin burçlara etkisine bakarsak. Sevgili koçlar, Eylül'ün ilk haftasından 15'ine kadar ikili ilişkiler ve ticari konularla ilgili efor sarf edeceksiniz. Bu bağlamda yatırımlarınıza daha dikkatli, temkinli yaklaşmanızı tavsiye ederim. Projeleriniz, eski işlerinizden yana kazanç elde edeceğiniz bir sürecin içerisindesiniz. Eylül'ün ikinci haftasından itibaren havada aşk kokusu var. Başak Burcu'nda yeni ayın etkisi emeklerinizin karşılığını alacağınız yeni başlangıçları da beraberinde getirecektir. Ani beklenmedik finansal sorunlarla da bu dönem karşılaşmanız olası. Otorite figürleriyle ilgili sıkıntılar yaşanabilir. Aile büyükleriyle ilgili sağlık sorunları, geçim, iletişim problemleri olabilir. Finansal açıdan biraz daha dikkatli ve temkinli olma zamanları. Eylül'ün sonunda gerçekleşecek burcunuzda olacak bir dolunay her şeyi açığa çıkartacak. Artık ciddi anlamda kaderi bir takım kararlar alma zamanları, gökyüzü direkt seyirde çünkü. Sevgili boğa ve yükselen boğalar, Eylül'ün ilk haftasında yönetici gezegeniniz Venüs direkt seyre geçiş yapıyor. Sadece Merkür Retrosu'nu 15 Eylül'e kadar deneyimleyeceğiniz için ticari konularda eski iş, projeler, eski müşterilere odaklanma zamanı. Başak Burcu'nda gerçekleşen yeni ayın etkisi aşk hayatınızda renk katacak. Hem de yatırımlarınız açısından güzel başlangıçları da verebilir. Kalbi boş olanlar eski sevgiliye tekrardan geri dönebilir.
Ayrıca ayın sonuna doğru gerçekleşecek bir güneşin terazi burcuna geçişi sağlıkla ilgili sorunları açığa çıkartmakta. Dolayısıyla daha bir iyileşme, daha kendi düzeninizi koyma zamanları ve Koç dolunayı kaderi anlamda üstünü örtülmüş ailecek iş konularıyla ilgili konuları açığa çıkartacak. Sevgili ikizler, Eylül'ün ilk yarısında Venüs'ün direkt seyri yakın çevrenizden alacağınız destekleri arttırıyor. Yönetici gezegeniniz Merkür retro seyirde, dolayısıyla kariyerinizde bir takım aksaklıklar, sıkıntılar yaşamanız olası. Bu bağlamda daha çok eski projelere 15 Eylül'e kadar odaklanmanızı tavsiye ederim. 15 Eylül'den sonra artık forza ileriye gitme, ilerleme zamanları ve yeni ayın etkisi kariyerinizde daha hızlı bir şekilde ön plana çıkabilirsiniz. Yeni bir iş konusuna eğilebilirsiniz. Miras konularıyla ilgili olan konularda da size daha net bir şeyler verebilir. Bu dönem Eylül'ün sonuna doğru artık kariyer, aşk konusuyla ilgili bir takım kararlar alma zamanı. Güneşin Terazi burcuna geçişi aşk hayatınızda varsa çocuklarla ilgili olumlu gelişmeleri de açığa çıkartacak. Keyifli zamanlar, bir takım tatil ve seyahatlere çıkabilirsiniz. Koç dolunayında ekip çalışmalarınızdan alacağınız başarıyı ve memnuniyeti göreceksiniz. Sabır ve emekle bu ayı gerçekten daha güzel geçireceksiniz. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, Eylül'ün ilk haftası finansal açıdan daha rahatlayacağınız bir dönemi işaret etmekte. Venüs'ün direkt seyriyle biraz daha nefesinizi finansal açıdan kuvvetlendireceksiniz. Kazançları elde etmeye başlayabilirsiniz. Eylül'ün 15'ine kadar eski iş ve eski müşterilere ilgilenme zamanı. Eylül'ün ikinci yarısından itibaren enerjiniz daha yükseliyor. Başak Burcu'ndaki yeni ayın etkisi sürpriz tatilleri, yeni iş fırsatlarını ve bakış açınızı da daha genişletmenize de katkı sağlayacak. Aşkta da keyifli zamanlar yaşayabilirsiniz. Ayın sonuna doğru Güneş'in Terazi burcuna geçişi, aile büyüklerinizle ilgili yaşayacağınız sorunları, taşınma ve düzeni, yerleşim konularını açığa çıkartacak. Biraz demoralize olabilirsiniz. Koç burcunda gerçekleşen dolunayın etkisi kariyerinizde ne yapmanız ve yapmamanız gerektiğini sizlere bir şekilde öğretecek. Bu ay kalbinizden güç alarak ilerleyin. Sonuçlarına siz bile şaşıracaksınız. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, Eylül'ün ilk haftasından itibaren ışığınız artmaya başlayacak. Bulunduğunuz ortamlarda dikkat çekeceksiniz. Kendinizi daha iyi hissedeceğiniz, enerjinizin yükseldiğini görebilirsiniz. Eylül'ün ilk yarısında yarım kalan işler ve projelere odaklanma zamanı. Eylül'ün 15'inden sonrasındaki süreç sizin için daha iyi gidecek. Eylül'ün ikinci haftasında aşkla ilgili daha rahat, güzel bir akış olacak. Enerjinizi yükselteceğiniz bir dönemin içerisine gireceksiniz. Ve bu süreç sizin hem finansal açıdan işlerinize daha motivasyonlu bir şekilde de başlamanıza katkı sağlayacak. Güneşin Terazi burcuna geçişi daha olumlu, daha iyi hissettirecek bir bakış açısını elde etmenize katkı sağlayacak. Kısa tatiller, kardeşlerinizle daha yakın ilişkiler bu dönem gerçekleşebilir ve Koç burcunda gerçekleşen dolunayın etkisi yurt dışı eğitim, sosyal medya, uluslararası konular açısından yapmış olduğunuz emeklerin karşılığını almanıza katkı sağlayacak. Bu ayın ilk yarısında sadece yapmanız gerekenlere odaklanmanız, meditasyon ve dua ile enerjinizi yükseltmeniz, ayın 15'inden sonrası ise yaşayacaklarınıza siz bile şaşıracaksınız. Sevgili Başak ve yükselen Başaklar, Eylül'ün 15'ine kadar yönetici gezegeniniz Merkür retro seyirde. Allah'tan Eylül'ün ilk haftası Venüs direkt seyre geçiş yapıyor. Daha rahatlayacağınız, mental anlamda enerjinizi yükselteceğiniz dönemler. Bu dönem yönetici gezegeninizden kaynaklı daha planlı ve daha sistemli yazıyla çalışmanızı tavsiye ederim. Dolayısıyla bu dönem işinizde, evinizde toparlayamadığınız, düzeltemediğiniz neler varsa eski iş, projeler, dekorasyon gibi bunları Eylül'ün 15'ine kadar yapma zamanı. Eylül'ün 15'inden itibaren artık denizin dibinden fırlıyorsunuz yukarıya doğru ve yeni ay ile birlikte kendi burcunuzda gerçekleşecek kaderi anlamda yeni işlerinizi uygulayacak programlarınızı harekete geçireceksiniz. Olumlu anlamda güzel başlangıçlar var ve ayın sonuna doğru Güneş'in Terazi burcuna geçişi finansal açıdan neredesiniz, nereye gitmek istiyorsunuz, kafanızı daha da netleştirecek ve ayın sonunda gerçekleşecek Koç dolunayı kendi değerinizi algılamanızı ve finansal açıdan nasıl hareket etmenizi size gösterecek. Kazanç olarak aylık ne kadar kazanmak istiyorsun? Şu anki gerçeğin nedir? Dolayısıyla bunları odaklanacaksın. Kısaca ayın ilk yarısında dua, terapi çalışmalarla Enerji yükselecek. Sonrası finansal açıdan olsun, gerek iş konularında olsun güzel başlangıçlar yapacaksınız. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, nihayet feraha eriyorsunuz. Eylül'ün ilk haftasından itibaren derin bir oh çekme zamanları, duygusal, maddi anlamda güzel günler sizi bekliyor. Ayın ilk yarısına kadar temizlik zamanları, bilinçaltınız, eviniz, işinizi düzenleyiniz lütfen. Var olan projeler üzerinde çalışın ve ayın 15'inden sonra daha kararlı bir şekilde harekete geçme zamanları aşkın gücü enerjinizi yükseltecek. Ayın sonuna doğru kendi burcunuzda güneşin geçişiyle ışığınız artacak. Bulunduğunuz ortamlarda daha dikkat çekeceksiniz ve ayın sonunda gerçekleşecek dolunayın etkisi ikili ilişkilerinizde var olan problemleri açığa çıkartacak. Bu ayın güzel geçmesi adına kendi gerçeğinizin ne olduğunu görerek ilk yarısında planlarınızı, programlarınızı yapmanızı, ayın sonunda kararlılıkla ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Sevgili akrep ve yükselen akrepler, Eylül'ün ilk haftasından itibaren kariyerinizde şans ve fırsatları yakalamaya başlayacaksınız. Eski iş birlikleriniz, çalışma arkadaşlarınızla görüşerek kariyerinizle alakalı güzel fırsatlar, planlar yapmanız olası. Eylül'ün ikinci haftasından itibaren havada aşk kokusu olacak. Bulunduğunuz ortamlar, yeni gireceğiniz çevreler size güzel fırsatları, sağlığınızı da aynı zamanda enerjitik olarak da yükseltecek bir dönemin de içerisine gireceksiniz. Güneşin Terazi burcunda geçişi hayatınızda ne istemediğinizi size algılatacak. İşinizle ilgili bir değişim kararı verebilirsiniz. Ayın sonunda gerçekleşen dolunayın etkisi aile bireylerinin ya da sizin sağlıkla ilgili problemleri açığa çıkartabilir. Genel olarak bu ay hayatınıza çeki düzen vererek zihinsel ve bedensel olarak yeni başlangıçlar yapmanız için kendinize izin vermenizi söylemekte. Sevgili yay ve yükselen yaylar, Eylül'ün ilk haftasından itibaren eğitim, yurt dışı, sosyal medyaya daha ağırlık vereceksiniz. Ayağınıza gelen fırsatları değerlendirme zamanı. Eylül'ün 15'ine kadar iletişimle ilgili sorunlar yaşanabilir. Eylül'ün ikinci yarısından itibaren kariyerinizde yeni başlangıçlar, yeni iş teklifleri alabilirsiniz.
Ve kendi gücünüzü daha iyi fark edeceksiniz. Ayın sonuna doğru Güneş'in Terazi burcuna geçişi arkadaş çevrenizde kimin dost, kimin olmadığını anlamanıza katkı sağlayacaktır. Ayın sonunda gerçekleşen dolunay bazı arkadaşlıkları bitirmenize, aşkla ilgili de bir takım sorunların açığa çıkmasına sebep olabilir. Dolayısıyla kimi bitişler, kimi çözüm odaklı olursanız bu ayı daha rahat geçireceğiniz bir dönem sizi bekliyor, bir ay sizi bekliyor. Ayın ilk yarısında işlerinize, güçlerinize odaklanın. İkinci yarısından itibaren kariyerinizle ilgili harekete geçin. İkili ilişkilerinizle ilgili biraz daha empat olma zamanları. Sevgili Oğlaklar, Eylül'ün ilk haftasından itibaren hayat kalitenizde yükseliş hissedeceksiniz. Ayın 15'ine kadar yurt dışı, eğitim, sosyal medya, uluslararası konularla ilgili yarım kalmış neler varsa proje, çalışma gibi konular, bunlara eğilme zamanları. Çünkü bunlardan yana olumlu sonuçlar alacaksınız. Ayın 15'inden sonra daha da hızlı bir şekilde bunlardan geri bildirim var. Yapacağınız çalışmalar sizleri ileriye götürecek. Ayın sonuna doğru kariyerinizde ilerlemenize mani olan sorunları tespit etme zamanları. Bunlara karşı çözüm odaklı olmakta fayda var. İkili ilişkilerde empati olun çünkü empat bir şekilde davranın. Problemler aile teması üzerinde, özellikle ayın sonuna doğru eşle ilgili, mirasla ilgili aile büyüklerinin bakım ve ilgilenme durumları biraz canınızı sıkabilir. Bu ayın kolay geçmesi için kariyerinizle ilgili çalışmalarınıza ağırlık vererek özel hayatta ve aile hayatınızda yaşanacakları iletişimden kaynaklı agresyonla değil mantıklı bir şekilde çözmenizi tavsiye ederim. Sevgili kovalar, Eylül'ün ilk haftasından itibaren hem aşk hem de iş hayatınızda iyileşmeleri deneyimlemeye başlayacaksınız. Eski projeler, eğer hayatınızda bir aşk yoksa eski aşklarınız Eylül'ün 15'ine kadar sizi mutlu edecek. Eylül'ün ikinci yarısından itibaren finansal anlamda harcamalarınız ve ödemelerinizle ilgili olumlu anlamda yapacağınız yeni düzenleme sizi artıya geçirecektir ve aşkta yaşanacak mutluluklar sizi sevindirecek. Ayın sonuna doğru Güneş'in Terazi burcuna geçişi bugüne kadar Var olan yurt dışı teması, sosyal medya, eğitim konularını daha ön plana çıkaracak. Ayın sonunda gerçekleşen Koç dolunayı sürpriz bir tatile çıkmanızı, yakın çevrenizden alacağınız destekleri ve bakış açınızı daha geniş bir şekilde bakış açınızı genişletmenize de katkı sağlayacaktır. Bu ay gelir ve giderlerinizi bilip hesabınızı tutarsanız sizin için oldukça güzel bir ay olacaktır. Sevgili balıklar, Eylül'ün ilk haftasından itibaren enerjiniz daha da yükselecek ve kendinizi daha iyi hissetme zamanları Venüs'ün direkt seyri ve Merkür'ün retro geçişiyle birlikte Eylül'ün 15'ine kadar düzeninizi daha iyi organize edebilme imkanına sahip olacaksınız. İkili ilişkilerle ilgili iletişime özen gösterme zamanları, iş hayatınızda yarım kalan eski projeler ve eski müşterilerinize daha öncelik tanıyın. Çünkü bu dönem bunlarla ilgili Eylül'ün 15'ine kadar güzel sonuçlar alacaksınız. Eylül'ün 15'inden itibaren 7. evinizdeki yeni ay, yeni başlangıçları, yeni kararlar almanıza katkı sağlayacak. Hem özel hem iş hayatınızda daha olumlu sonuçları almak için adım atacaksınız. Güneşin Terazi burcuna geçişi harcamalarınız, ortak gelirlerinizi de ortaya çıkartıyor. Ayın sonunda gerçekleşecek Koç burcundaki dolunay finansal anlamda gelirlerinizde gerçekleşen daralmaları ve sıkıntıları gösterecek. Bu dönem aşırı harcamalar ve masraflar söz konusu olabilir hem iş hem de özel hayatta.